Dediler. Böyle bir ziyaret vesile oldu.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hatırınız var olsun.
Allah razı olsun hocam.
elli dörde bir, bir ben değil, elli dörde bir arkadaşlar şu dünya döndü.
Çocuklar.
Burada şimdi bulunmuyorlar başkanım.
Köylerde daha zor, ilçede hadi neyse de.
Kaymakamlığımı veriyorum şu bu Berat'a.
Berat işinde. Ya. Böyle herkese nasip olmaz.
Şu da Oldu.
Oo.
İşte şu evde kılın.
Civan gibi delikanlı baksana.
Savaş anı.
Ya.
Savaştan iki sene önce.
Bak. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Merhaba. İyi misiniz? Elhamdülillah. Şöyle bir ziyaret edelim. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz başkanım.
İyi misiniz?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Şöyle bir iftar ziyareti.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz başkanım.
Hacı merhaba. Delikanlı merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba başkanım.
İyisiniz inşallah.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Şöyle bir nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam. Ah canlı gördüm sonunda.
Hayır, elhamdülillah iyi, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz de iyisiniz.
Vallahi ben her daim takipteyim zaten, bilirler başkanlarım.
Allah razı olsun.
Sizler nasılsınız?
Güzeldi ama canlı gördük sonunda.
Evet evet. Bu caddeyi, bu caddeyi ziyaret.
Canlı gördüm ya.
Selamünaleyküm.
İşte.
Merhaba gençler. Nasılsınız? Ne var ne?
Tanıdın başkanım. Hoş geldin. Hayırlı Ramazanlar.
İyi misin?
İyiyim çok şükür. Sen hemen sen de gel. Fotoğraflar üst üste koyuyoruz. Her sene bir fotoğrafınız var başkanım.
Ciddi mi diyor? Vallahi. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim.
Merhaba. Nasılsın? Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar. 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 Hayırlı Ramazanlar.
Halı saha yapmadık biz. Yapmadık. İlçe başkanımıza, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanımıza ve Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı'na ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Her fırsatta Ereğli'mize gelip vatandaşlarımıza hasbihal ediyoruz. Ereğli her şeyin en güzeline layık. Büyükşehir Belediyesi olarak Ereğli bizim kıymetlimiz. Vatandaşlarımızın rahat için her türlü işlemi yapmaya bundan sonra ilçe başkanımızla birlikte devam edeceğiz. Yok, sağ olun.